Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Bugün ANPA Gross Marketlerdeyiz. ANPA Gross Marketler'de fiyatlarını araştıracağız. Buyurun hep beraber o zaman videomuza geçelim. Öncelikle şöyle ANPA Gross Marketlerde Komili Rivela demişler. 5 litre zeytinyağı satış fiyatı 1 milyar 369 lira 90 kuruş ANPA Gross Marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Komili Natural sızma zeytinyağı demişler. 5 litre yumuşak diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 1 milyar 499 90 TL. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Yudum Egemet var. Natural sızma zeytinyağı diyorlar. 5 litre. Bu da 1 milyar 449 lira 90 kuruş. ANPA Gross marketlerde. Şöyle çotanaklar var. Fındık yağı 2 litre diyorlar. Bunların satış fiyatları ise fındık yağı 2 litre 289 lira 95 kuruş. Fındık yağı 3 litre ise 419 lira 90 kuruş ANPA Gross marketlerde. Yudum 1 litre zeytinyağı ise 279 lira 90 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Yudumun 500 ml zeytinyağı ise 146 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım. 1 litre kristal natural sızma zeytinyağı ise satış fiyatı 359 lira 90 kuruş. ANPA Gross marketlerde Komili'nin mısır yağı var. Bu da 1 litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı 62 lira 95 kuruş. Komili 2 litre mısır yağı ise 124 lira 90 kuruş. Komili'nin mısır yağı 5 litre diyorlar teneke. Bunun ise satış fiyatı 269 lira 90 kuruş. Yudum ayçiçek yağı 2 litre ANPA Gross marketlerde satış fiyatı 124 lira 90 kuruş. Böyle gördüğünüz gibi değerli takipçilerim. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya ANPA Gross marketlerde. Orkide var, 2 litre pet demişler. Ayçiçek yağı 104 lira 90 kuruş oluyor. Bir yağ ayçiçek yağı, bunun ise satış fiyatı 108 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım. Komili'nin 2 litre ayçiçek yağları ise 108 lira 90 kuruş. Şöyle bakalım başka hangi çeşitler var. Vita markalı değerli takipçilerim 5 litre teneke demişler. 421 lira 95 kuruş. 18 litre Vita margarin diyorlar. Bu da 1 milyar 315 lira 95 kuruş. Şöyle orkideler var. Ayçiçek yağı diyorlar değerli takipçilerim. Litre oluyor. Bunun ise satış fiyatı 159 lira 90 kuruş. Yudumun 18 litre diyorlar değerli takipçilerim. Bunların satış fiyatları ise 889 lira 90 kuruş. Dane markalı ayçiçek yağı 18 litre ise 749 lira 90 kuruş. Bir yağ 18'lik ayçiçek yağı 859 lira 90 kuruş. Şöyle devam ediyoruz. Yonca markalı 18 litre ayçiçek yağı diyorlar. Bunun ise satış fiyatı 809 lira 90 kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz. Sevgiyle esenle kalınız.